Herkese selamlar. Benim için günaydın tünaydın arası bir zaman dilimi. Siz ne zaman izliyorsanız günaydın, iyi öğlenler, iyi akşamlar diyorum. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Şu anda Hindistan'ın kuzeydoğusundaki en büyük şehir olan Guwahati'den sizler için kamerayı açmış bulunuyorum. Henüz daha buraya geleli iki gün oldu. Havası Rajasthan bölgesine göre daha nemli. Henüz o kadar sıcak değil, çok fazla yakmıyor fakat nemliliğini hissettiriyor. Çünkü yakın zamanda musonlar da buraya doğru gelmeye başlayacak diye zannediyorum. Henüz daha burayla alakalı araştırma yapmaya çok fazla vaktim olmadı. Ama çok hızlı bir şekilde başlıyoruz. Pierre burada kaldığı süre boyunca arkadaşlar edinmiş tabii ki. Burada uzun süre kaldı. O arkadaş gruplarından biriyle beraber bir safariye gitmeyi planlıyorduk. Onlar dünden gittiler. Biz de bugün katılmayı planlıyorduk ama Pierre'in işleri dolayısıyla Pierre katılamıyor. Ben gidiyor olacağım. Yaklaşık yüz seksen iki yüz civarı bir kilometre yapmam gerekiyor. üç dört saatlik bir yolum var. Bu arada motorumu dün akşam e, tren istasyonundan almış bulunuyorum. Assam bölgesinin, Assam bu arada Guwahati'nin olduğu, bulunduğu büyük bölgeye verilen isim oluyor. Ama Assam bölgesinin gergedanları çok meşhur. Guwahati'ye işte dört saat mesafede bulunan, inşallah ismini yanlış söylemiyorumdur, Kaziranga diye bir National Park var. Ee, bir şeyler göreceğiz. Böyle hani araştırmadan olduğu için direkt böyle hani bizatihi görerek edineceğimiz bir tecrübe olacak. Şu anda saat on biri yedi geçiyor. Ben yola çıkıyorum. Siz de bu arada dün motoru tren istasyonundan aldığım zamanı izleyin. Orada görüşmek üzere. Şuradan görünüyor mu bilmiyorum. Şu anda motosikleti e, almaya geldik ama
From Delhi, train from Delhi?
e, bu trenle bir tane motor gelmiş. O, ay, o zannediyorlarmış benim motorum ama o değilmiş. Şimdi başka bir trendeymiş. Onu bulmaya çalışıyoruz. Yalnız şurası bana çok enteresan geldi. Burada bir sürü şey var. Her şey buraya yığılıyor ve isteyen alır götürür istediğini. Ama arasından seçiyorlar. Birincisi nasıl seçiyorlar? İkincisi nasıl başka yere gitmiyor eşyalar. Demek ki yağmacılık yok. Onu anlıyorum.
अरे one two four two four में बासु का थोड़े रहता है। Two four two four Basu का नहीं है ना।
This one, yeah?
Should be here.
Uh, bike is surrounding of this surrounding, but I am I am
Şimdi buradaki ofis çalışanları değil. What's your name?
Mister Rahman, Wajibur Rahman.
Romani. Okay, thank you so much, Mister Romani.
Uh, thank you.
<laughs> That's very helpful for me.
ठीक है, okay, bye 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 bye.
Okay, thank you. Have a good night. Bye bye. Ee, buradaymış. Fotoğrafını da gösterince burada dediler. Ee, arkadaymış. Şimdi almaya gidiyoruz. Hani kağıt vermişlerdi bana orada motor teslim ettiğimde. Onu da gösterince işler daha kolay oluyor tabii ki. Ama burada kesinlikle söylemem gerekiyor ki Delhi'deki tren istasyonunda bana yardım eden e, mister Pankaj, yani Allah tarafından gönderilmiş <laughs> bir iyilik meleği olduğunu düşünüyorum. Sağ olsun. Orada da çok yardım etti. Burada ilgili kişinin iletişim adresini, her şeyini verdi. Sağ olsun, var olsun. Şimdi bakalım motor neredeyse bulacağız.
ना ना signal बहुत देर से होल था इसलिए बोला है। आ रहा है, एक मिनट में आ रहा है।
And your key?
Ha?
Your key?
My key with them. Bu kadar eşyayı bu kadar kontrolsüz şekilde nasıl sahibine ulaştırıyorlar şaşırıyorum.
bike लाया है वो to four to four से। वो ये to four to four से bike unload करता है, कहाँ लाता है उसको आपकी कंपनी वाला सामान?
हम लोग को मालूम नहीं है।
उधर रखा है, एक उधर, एक सौ उधर में रखा है
तुम लोग काम करता है, तुम लोग जानेगा।
Okay.
देखो।
Yeah. Oh, you don't want to be on the...
आगे लगा ला।
There? Oh yeah.
This is your key.
Yeah, keys.
Yeah, it's here.
Okay. Thank you so much.
Yeah, awesome.
Huh?
Did you give the voucher? Oh, the keys, okay. So you need something?
Keys, uh-huh.
Nothing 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 finish.
Paperwork? Finish? We just go.
पैसा लेना है दो सौ रुपया।
Chalo, chale.
दो hundred For man
हाँ, two hundred.
Yes?
two hundred.
For what? For the...
किस लिए? पहले इसको समझाना पड़ेगा ना, लाने के लिए सौ रुपया दीजिए।
दो सौ लेके आ रहा है, रात में नहीं आ रहा। दो सौ रुपया Babu,
So.
हाँ
So.
Two hundred, दो सौ रुपया।
Tip?
So, so, okay.
No Hindi तो ठीक है brother.
Okay.
Okay? Thank you so much for your help, man.
Thank you so much.
Appreciate it. Huh?
Can I? Oh no no no! But it's so stuff.
No no रखा ना का मैं
Oh, oh my God! It's so nice of you.
तू तो Driver देश में बताई हूँ।
<laughs>
Nice, man. It's nice of you.
Thank you so much.
Very nice of you. Okay, it's done it, it's done it.
Okay, we have done. Oh.
<laughs> Okay, okay, finish, we've done it.
Okay, okay. Thank you.
कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, कोई बात नहीं. Thank you.
<laughs>
Thank you, perfect. Okay, but so let's go.
Okay.
Ama içimden bir ses benim buraları çok seveceğimi söylüyor. Böyle hani ya sırıtarak sürüyorum bazen. Yani hakikaten ya, baksana şu ağaçların tatlılığına bak. Ben yol boyunca safari yapmış gibi oldum yani resmen. Yok, gerçekten şunu söyleyeyim. Kuzey Doğu serisini kaçırmayın. Kesinlikle aşırı güzel olacağını düşünüyorum. Yani Hindistan insanının üzerindeki o vurdum duymazlık burada onu üzerinden atmış durumdalar. Yani iki günlük <laughs> tecrübemle onu söyleyebilirim. Trafik bence bir ülkenin kültürünü, insanlarını, tavrını anlayabilmek için gerçekten büyük bir ölçek. Dolayısıyla buranın trafiği bile daha sakin, daha tatlı, daha anlayışlı. Böyle gerçekten çok saçma sapan şeyler yapanı görmedim. Arada da tabii ki çıkar ama şu ana kadar iyiyiz. Gerçekten ben burayla alakalı e, umutluyum şu anda. Ve sevinçliyim. Haydi devam edelim. Evet, Kaziranga National Park diye geçiyor Kaziranga. Oo. İçerisine girmiş bulunuyoruz anladığım kadarıyla. Sağda solda bazı uyarılar veriyor. Gergedan çıkabilir, dikkatli sürün diye uyarı gördüm. Aa, gördüm, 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 gördüm. Gergedan gördüm. Nerede? Dur. Şurada. Görüyor musunuz? Büyük annesiyle yavrusu muhtemelen. <laughs> Anladığım kadarıyla şöyle. Şu anda bizim gittiğimiz yolun sağında, gene, gene solunda e, hayvanlar var. Birkaç tane gergedan gördüm mesela. Farklı hayvanlar da var. Bir bölümü anladığım kadarıyla bu şekilde içinden geçebildiğin şekilde barınıyorlar. İnsanların hiç giremediği bir bölümünün olduğunu da biliyorum bu arada.
Ben senin. <laughs> Muhtemelen daha fazlasını da göreceğiz. Anladığım kadarıyla burada bir de insanlar yaşıyor. İnsanların yaşadığı bir köy var. Bir yerleşim yeri de var yani bu yol üzerinde. Fakat ben iki yüz kilometre yol geldim. En kötü yol buranın yoluydu. Şu yamalara bakar mısın? Turistik bir yer burası. Ay, Ce-, Ce-, ay, Ceylan sandım. Turistik. <laughs> Ceylan sandım, öküzmüş. Aman aman aman. Bazen bunlar böyle bir kendinden geçiyor. Yola bir atlıyorlar koşarak.
ফিমেলবিলাকৰ হৰ্ণ নোলায়।
Şimdi o kısmı tabii ki siz görmediniz ama çok böyle ucu ucuna yetişip hemen motoru bıraktığım gibi, herkes hazırdı zaten arabada, motoru bıraktığım gibi yola çıktık. Şu anda parkın içerisindeyiz. Şu tarafta bir gergedan var. Şurada ceylanlar var. Gergedanı da yolda da görmüştüm aslında ama bu kadar yakından değildi. Muhteşem bir manzara.
ইয়াত আছে ন?
Bu arada arkadaşları tanıştırmak istiyorum sizinle. Ee, Pierre ilk başta Shashank'la Ducati motoru sayesinde muhtemelen tanıştı. Ee, Shashank'ın kız arkadaşı Twinkle. Thank you so much for invite. <laughs>
You're most welcome.
Yeah, thank you so much. Seferi onlar ayarladı. İşte Pierre gelemedi ama en azından ben dahil olmuş oldum şu anda. Çok tatlılar. Öncesinde bir görüşmüştük onlarla.
ইগলটো চাই লওক।
Bundan sonra birazcık daha beraber gideceğiz.
ক'ত গ'ল? এইটো গছত বহি আছে।
Oo, şurada.
কোনটো গছ?
এইটো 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 চিধা চিধি এইটো।
অ, খেপ দি আছে।
দেখাই পোৱা নাই কিন্তু।
Grey headed fishing eagle.
Şurada yine gergedan.
খেপ eagle.
Aa, gergedan değil onlar. Onlar boynuzlu bir şey. Tam olarak ne olduğunu anlayamadım ama.
নাই নাই,
Şurada artık baykuş mu desem, başka bir şey mi desem, yabani kartal mı desem.
ইমান ডাঙৰ ডাঙৰ।
Atıyorum şu anda yabani kartal ya da baykuş <laughs> falan değil muhtemelen. Şuralarda ceylanlar var. Demin bir tane ceylanı çok yakında gördük.
Yaklaşık, hatta yaklaşık değil, üç buçuk saatlik bir maratonun ardından diyebilirim. Üç buçuk saat boyunca motordan hiç inmedim. Ah, böyle ulaştığım gibi motoru bıraktık, arabaya atladık, koştuk, geldik. Şimdi şöyle bir izleme noktası gibi bir yer var. Etrafı tamamen görebildiğim, geldiğimiz yol o taraftı. Şu tarafta böyle kuşumsular, ördekler, mördekler var galiba. Şu tarafta bir gergedan var. Görebiliyorum. Bayağı da büyük. Tam şurada bir yerde. Şu anda açıkçası böyle çok fazla görünmüyor nedense. Aslında zaman olarak şu an hani en güzel zaman gün içinde, çünkü gelen giden oluyor. Hayvanlar birazcık daha kaçıyormuş diğer taraflara. Hani akşam ve sabah saatlerinde henüz daha o yoğunluk başlamadan e, onlar birazcık daha yol tarafına daha yakın oluyorlarmış. Ama şu anda yine çok fazla bir şey görünmüyor birkaç hayvan dışında. Orada bir gergedan. Yoğunluk gergedan, ceylan anladığım kadarıyla, ama manzara da ayrı bir güzel. Hala beynim o titreşimden sonra beynim hala kendine gelemedi.
ৰ'ব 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 দেই। সেইটো গ'ল, সেইফালে গ'ল।
Look at the gone.
ক'ৰবাত এই হাতত কামোৰা ক'ৰবাত হেৰি আছে নেকি? কোনহঁত কামুৰিছে?
আবে মাথাত দিছে বে, এলাৰ্জি হৈছে না?
চকুটো মুদি দিয়ক, প্ৰথমে চকুটো মুদি দিয়ক।
তামকে মাৰিছে জানা, এক গাল মান আছে, পাঁচ ছটা মান।
Bu arada demin arı saldırısına uğradık. <laughs> I thought it's a good content. <laughs> Yeah, it's good. <laughs> Is it still pain?
Hurting? Yeah.
Yeah. So, can I see? <laughs>
চুটকেইটা পিন্ধি আহিলে ন একোৱে নহ'লে।
This kind of things always work.
helmet গ্লাছটো মাৰি দিলো হয়, গ্লাছটো মাৰি কিনে চবকে।
Çok enteresan bir şekilde gidiyorken bir anda ilk başta Twinkle'ın kafasını ısırdı bir tane arı. Ondan sonra böyle herkes, öndeki arkadaş da ısırıldı. Shashank da ısırdılar. Ee, arkada Nikita'yı da ısırdılar. Çok şükür beni ısırmadılar. <laughs> Normalde beni ısırsaydı çok kötü bir durumda olacaktı muhtemelen. Çünkü gerçekten benim derim çok bu tarz şeylere e, karşı çok hassas.
যাওঁতেতো আমি বেলেগ ৰাস্তা দি যাম ন, জলদি ওলাই যাম ন।
Dolayısıyla hamdolsun çok şükür bir şey olmadı.
ডাঙৰজোপা,
Oh, look at the tree.
সেই ডাঙৰ গছজোপা।
Tiger, tiger claws, bigger, bigger tree.
Okay. Bigger tree.
Bigger tree?
Second one.
Yeah, you can see this tiger.
Yeah.
Actually, tiger sharp his nail before hunting.
Ah, really?
Yeah.
Wow.
Before hunting the tigers, they sharp their nails. So they do it on the tree.
I like like cats. Ah, wow. Şunlar ağacın üstündeki çizikler pençe izleriymiş.
So can we see a tiger here?
I mean, yeah, if we are in luck or not so luck, we might see it.
Uh, did, did you come here before?
So, yeah, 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 many times.
Ah, so did you see any tiger before?
Uh, never.
Ah, never.
Tigers are very big and very dangerous, actually. You never know how they're gonna react.
Yeah, exactly.
You never know they're gonna attack you or they're just gonna walk away. Especially if it's a mother tiger and it's got her cubs, she's very dangerous. She even attacks elephants also.
Oh.
She doesn't care.
Oh.
কামোৰা এটা কাৰণে ভাল, গম পাই নাই?
Ee, şu anda tam olarak
Ah.
বৰণ হওক,
bir e, gergedanı net bir şekilde defa bu kadar yakından görüyorum.
আপোনাৰ ধৰক সহ্য কৰিব পৰা কেপাচিটিটো বাঢ়ে তাৰমানে।
Yolun kenarında. Daha ne kadar yolumuz var bilmiyorum. Yaklaşık bir saate yakın zaman olacak. Totalde. <clears throat>
Zoom lens কিনিলে ভাল ন?
Tele lensini alan gelmiş. Böyle fotoğrafçı grup olarak da geliyorlar. Vardı bayağı. Öyle fotoğraflanabilecek kadar yakından güzel sadece iki tane gergedan görebildik şimdiye kadar. Burada en fazla gergedan var. Ama bu kadar biraz. <laughs> Ne diyeceğimi tahmin ettiniz mi? <laughs> Var ya böyle hani <laughs> sıçmışsın, sıvamışsın, bir de üstüne çiçek kondurmuşsun.
Sıçmışsın, sıvamışsın. Yetmedi bir de üzerine çiçekler çizmişsin. Helal olsun sana sen.
Çok iyi ya. Evet. Safariden ve tüm o yorgunluktan sonra birazcık dinlendik, bir kendimize geldik. Sonrasında şöyle güzel bir akşam yemeğine çıktık hep beraber buradaki arkadaşlarla. Buradaki arkadaşların hepsi Shashank'ın arkadaşları ee, ve buradaki herkes motosiklet kullanıcısı. Shashank zaten hani bir sürü motosikleti var. Motosiklet koleksiyonu diye. How many bike you have totally?
Uh, presently fourteen.
fourteen. on dört tane motosikleti var şu anda. <laughs> Daha onu açarız. Onunla alakalı. We will make more video about that, okay?
Yeah, definitely, definitely.
<laughs> Ee, ama şimdi şöyle küçük bir yemek yiyorken kimseyi de çok fazla rahatsız etmeden hızlıca böyle birazcık masayı göstermek istiyorum. Şöyle bir e, acılı ama çok acılı olmayan böyle bir tavukluyla beraber bir start yaptık. Yani şurada yine e, tavuklu olan mat, e, this is butter chicken.
ভাত লাগিব নহয়, দুটা ভাত লাগিব নেকি আৰু?
Butter chicken.
Butter chicken.
Butter chicken. Şöyle sosu.
ভাত খাবলৈ ভাত
Bu benim Nepal'de en çok yediğim panir, mat, e, matır paniri sosuna çok fazla benziyor. O yüzden hoşuma gitti bayağı.
দালি খালো।
Uh, this is also something with chicken.
This is karai, karai chicken.
Karai chicken.
It, apparently it's finished because it's the way we have stopped.
Yeah, <laughs> it's okay. I, I'm late.
Yeah.
<laughs> Şurada bir e, kuzulu kuzu etli bir şey var orada yemek. Şu, şu da, is this dal ya?
Yeah, this is dal. That's mutton.
This is dal, yeah.
I mean lamb.
Haha.
Uh, we call it mutton over here. So that's mutton, and bad stuff is on that side.
Ah, no, no, don't say that. <laughs> Burada ilerleyen zamanlarda daha çok göreceğiz ki Hindistan'ın kuzeybatısında, kuzeydoğusunda e, çok fazla domuz eti tüketiliyor. Ben böyle olduğunu bilmiyordum açıkçası. Gerçekten şok oldum. Bütün menülerde var. O taraf, bu taraf e, şey domuz eti yemeyen taraf. Hatta e, işte bu arkadaşlar Müslüman. You're also Muslim?
No, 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 not yet.
No, you're, you're not, <laughs> not.
Not yet. Soon enough.
<laughs> Okay, but e, di, bu arkadaşlar Müslüman, o yüzden şöyle şu grup, e, biz burada sadece chicken yiyoruz yani. O tarafta var ama onlar da o yüzden böyle bölündük. Şöyle roti dediğimiz ekmek, işte pilav zaten aynı ama buradan yani Hindistan'ın pilavı e, yağlı ve tuzlu değil.
Hello,
Dolayısıyla e, onun yerine şöyle e, pilav dediğimiz böyle bir tık daha yağlı ve, ve hafiften böyle sebzeleri olan böyle bir pilav türü oluyor. Hatta bu pilav tarzını hep söylüyorum, belki başka videoda da söylemişimdir. En güzelini Leh'ten Srinagar'a doğru giderken Kargil'de yedim en güzel pilavı. Bir sürü yemek varken göstermek istedim en azından. Şimdi bize afiyet olsun. Bu videoyu da burada kapatıyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Abone hala değilseniz abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Thank you so much for everyone.
Most welcome.
<laughs> Yeah.
And this is a new dish you should try. This is mutton kasha.
As a new sir? Mutton?
Kasha.
Kasha. Okay. Is this more spicy?
Lamb. I'm not sure, I haven't tried yet. So let me just try.
Okay, try it. <laughs>
And we eat with our hands. So pardon my...
Yeah. I will do it like again. I, I did one time, but I didn't show on the camera yet.
Yeah. How does it, does it, yeah.
I will. Uh,
Does it cannot connect better with you, the food?
yes.
Because it's, it's like no, no thing, no uh, hard work with the spoon and fork.
Yeah, yeah, yeah.
It's just plainly your hands and you.
Yeah.
Not that spicy.
Spicy?
No, no.
Not spicy. Okay, I can I can try it then.
Try it.
<laughs> Okay, thank you so much. Enjoy your food, everyone. Thank you.
Thank you.